Türkiye benim için geride kalmadı çünkü benim çocukluğum orada. Yani çeşitli illerinde geçti. Ondan sonra arkadaşlarım hala orada. Yani her gün dediğim gibi ben içerideki arkadaşlarımı düşünüyorum. Hapishanede olan arkadaşlarımı düşünüyorum. Türkiye'ye şu anki şartlardan dolayı gidemesem de elbet bir gün düzeldiği zaman ziyaret olsun veya içeriden çıkmış olan arkadaşlarımı görmek için kesinlikle gideceğim. Yani benim için içimde kalan bir yara olarak görüyorum. Yani ve de sürekli aklımda, öyle diyebilirim. Yani o 15 Temmuz döneminde yaşadıklarımız bizim için, ya benim için daha doğrusu bir kalp kırıklığına sebep oldu. Açıkçası biraz Türkiye'deki insanlara yani bir kırgınlığım var. Ama dediğim gibi tekrar işler düzeldiğinde sadece tek isteğim yani kardeşlerime sarılabilmek, onlarla tekrar kucaklaşabilmek.